Evet sevgili YouTube takipçilerim, değerli abonelerim, neredeyiz bugün?
Hacı Menteş Köyü.
Hangi köy?
Hacı Menteş.
Hacı Menteş köyündeyiz. bin yüz otuz beş metrekare tapuda ev ve bahçesi geçiyor. Gönen'e kaç kilometre bura abi?
on kilometre.
Gönen'e on kilometre diyor arkadaş.
Ee,
Bu hemen aşağıda Manyas Barajım var.
ne?
Manyas Gölü'ne ne, ne kadar burası?
Manyas e, bayağı var ya.
Yok yok göle göle.
Yani göremiyorum öyle onun tam.
Göle de beş altı kilometre mesafede.
on da on da hadi ya.
on da o diyelim hadi. bin yüz otuz beş metrekare bakın arkadaşlar. Yerimiz şu telefon direğinin olduğu yerden başlayıp böyle devam ediyor. Şu sınıra kadar yerimiz.
Şu kazık bak şu.
Kazığın olduğu yere kadar bakın.
Oradan öyle.
Sizin köy Çerkezköy amca değil mi?
Çerkezköy.
Nasıl, iyi mi köy?
Temiz değil, tenha, sakin.
Tenha, sakin, havadar.
Oralar yer. Kimse kimse rahatsız etmez.
Top, toprağı güzelmiş buranın ha.
Toprağı güzel. Verim yapar. Eksen, biçen, her şey yapar.
Verim yapar.
Ne?
Köyün girişinde bir tane ev yapıyor. Onlar kimin?
Bunlar benim amcamın torunları.
Dışarıdan mı diyecektim?
İstanbul'da duruyor onlar.
Ha, güzel bir ev yapıyorlar. Çelik yapıyorlar.
Evet, çelik ev.
Bakın arkadaşlar şu ağaçta sınırımızı sınırımızda şöyle bir gezeyim ben. Senin isim neydi amca?
Recep.
Recep. To baksana toprak çok güzel olmuş yağmurdan sonra.
Güzel tabii ya.
Evet arkadaşlar. İnna yiyeceğiz yiyeceğiz şimdi. Bakın arkadaşlar bin yüz otuz beş metrekare ikiye de bölünüyor burası. Tapuda ev geçiyor. İki arkadaş da alabilir. İkiye de böldürüp müstakil tapuda yapabilirsiniz. Bakın burası zaten telle çevrili. Yerimiz bu şekilde. bin yüz otuz beş metrekare iki kat yüzde kırk imar var arkadaşlar. Gönen'e on kilometre dedi ama burası on üç on dört kilometre var. He? Hemen camimizin caminin dibindeymiş bak yerimiz. Sınırımız da buraya kadar geliyor arkadaşlar. Dümdüz bir yer bakın arkadaşlar. Hemen şu caminin duvarının dibinden başlıyor yerimiz böyle. Bizim aracımızın olduğu yere kadar devam ediyor yerimiz. bin yüz otuz beş metrekare tapuda ev ve bahçesi geçiyor. Çok güzel bir yer burası arkadaşlar. Dümdüz bir yer. İçinde bir tane zeytin ağacı var. Galiba bu şey badem ağacı. Erik var, badem var.
Ne mevcut ne olur burada.
He?
Ne olur burada? Zeytin olur, olur.
Bak caminin zeytinleri güzel olmuş.
Ama döküldü hepsi.
Dökülüyor mu?
Yapamadı. Yazık.
Toplarlar ya. Toplamıyorlar mı?
Yok.
Evimizin olduğu yer burası. Bakın arkadaşlar eski bir ev.
İnnap olmuş, çok güzel. Şöyle innaptan birkaç tane yiyelim. Dikenlerine.
Ben unuttum yoksa orada kınap kalmadı da. Unuttum ben.
Unuttun mu?
<laughs> Yoksa kınap kalmaz orada.
İyi ki unutmuşsun ya, bize kaldı da.
Bu gitmesin mi?
Bizim nasibimizmiş. Recep abi. Bizim kısmetimizmiş bak.
Valla bunu alan e, burayı kaldırır.
Tabi.
Ondan sonra tertemiz, tertemiz bahçeyi kırır temizler. Ondan sonra inşaat mı yapacak, bina mı yapacak? Artık
Burada bir armut varmış. Bir selvi ağacı var burada.
şöyle var. Nerede sen bağırdın?
Bakın arkadaşlar.
Bağırdın nerede?
Yerimiz bu du duvarların içerisinde.
Hay Allah'ım yarabbim.
Evet arkadaşlar, bin yüz otuz beş metrekare tapuda ev ve bahçesi geçen Gönen'e on üç on beş kilometre mesafede.
Ben de taksisine ne şey uçuyormuş.
Hemen caminin dibinde bir yer burası arkadaşlar. Burayı almak isteyenler bizimle iletişime geçsin arkadaşlar. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş. Ben Halim Yetkin. Sıfır beş yüz otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki Türkiye Yetkin. Bakın arkadaşlar. Recep amcaya komşu olmak istiyorsanız Recep amcaya komşu olmak istiyorsanız alsınlar değil mi burayı?
Arsa güzel yani. Yani.
Güzel değil mi burası?
Ka benim de karnı bu tarafında.
Hmm.
Kahve orta yerdeki.
Manyas Gölü'ne yakın, Gönen'e yakın.
Bu, bu arkadaşa yakın bak. Bu arkadaş burada oturuyor.
Hmm.
Yani
Bandırmaya yakın.
Bandırma on beş kilometre, on altı kilometre.
Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun. Bizi videolarımızdan bakın, köyün meydanı da burası.
Görmeden güzel. Ova, düz.
Ova düz köyün meydanı güzel diyorsun.
Bayır mayır yok. Her şey yapmışsın.
Bayır yok burada.
Her şey mükemmel.
Bizi takip etmeyi unutmayınız arkadaşlar. Instagram kanalından, sahibinden nokta com'dan ve YouTube kanalından bakın arkadaşlar. Güzel bir köy, temiz bir köy. Zaten Çerkez köyleri temiz oluyor arkadaşlar. Bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.
<laughs>